Ben denemek istiyorum ya. Kaybedecek şu an hiçbir şeyimiz yok. Çalabilirdim belki.
Keep on moving forward, always getting closer. I'm marching till it's over.
GG easy ADC diff. Okay bro. Gitmeden onu... Oo, Braum'un Q'su haşmetli geldi. Adam geliyorum istiyor. Ama Singed kardeşimiz. Vur bir tane daha. Helal. Gürkan'la çok dalga geçtim. Diamond 4'e falan düştü diye. <laughs> Şimdi ben de düşmeyeyim. Vallahi yakışır ya. Gece 1'de falan gelecek o en az. 1'e kadar. <laughs> Vallahi Diamond 4 falan var herhalde ya, bakalım. Diamond 2'den Diamond 4'e akar. Allah'ın belası ya bu skill. Kardeşim ben doşladım adamın skillini. Nasıl bana çarpıyor ki anlamadım. Bak ben bunu attım yani. <laughs> Bu nasıl doşlanmadı anlamadım ki. Birisi anlatabilir mi bana?
Rakip şampiyondan uzaklaş. İlk kan döküldü. Rakip katledildi.
Az da olsa vurduk. İşte Braum faktörü ya. Yoksa o adam o fight'ı çok rahat kaybedecekti, o trade'i daha doğrusu. Aha.
Geri çekil. Geliyorum.
Flash'ını aldık.
Geri çekil.
2 kill Vayne. Okay bro. E skill'im olsa onu da. Ama çok tatlı değil mi ya? Adama şöyle zınk diye bir koyuyorum var ya. Adam kardeşim yemin ediyorum hayattan soğuyor ya. Takip için teşekkür ederim bu arada.
Draven mesela nasıl biliyor musun? Çok güçlü bak. Draven gerçekten çok güçlü. Yani köpekten kalacak yanı yok o hero'nun ama karşısındaki adam oyunu biliyorsa Draven'a yatmaz. Ben yatmıyorum mesela. Vallahi yatmıyorum. Yani kendimi övmek ya da işte yüceltmek anlamında söylemiyorum. Draven varsa baba doğru oynaman lazım. Trade'e doğru bir şekilde girmen lazım. Hiç girmeyeceksin demiyorum. Doğru bir şekilde girmen lazım diyorum. Bunlar farklı şeyler. Hemen ittirelim. Base atmam lazım. İtem geldi. Şunu saldım. Hiç uğraşmayacağım onunla. Çünkü mahvolmuş alırsam daha güçlü geleceğim bu fight'a. 30 gold falan hiç umurumda değil kardeşim. Draven nasıl ezilir? Ne oynadığına bağlı. Seraphine oynuyorsundur. Adam yaklaştığında kafasına Q atarsın. Braum oynuyorsundur. Adam geldiğinde kafasına Q atarsın. ADC de Ezreal'dır. Adama bir tane Q atar. Sonrasında düz vuruş attıktan sonra adam CC yer. Braum kardeşim geçer, bir tane ulti çakar. Anladın mı? Böyle şeyler yapabilirsin. Yani senin aldığın şampiyona göre değişir bunlar. İmkansız bir koridor değil. Emin misiniz? Okey. De çekseydiniz.
Rakip katledildi.
Sattık sanki ya. Gaza geldim. Benim hatam. Hadi ben attım flash'ı. <laughs> Sana ne oluyor Bilal? Sen niye atıyorsun? Allah Allah. Benim flash'larım meşhur. Sana ne oluyor kardeşim? Atmasana sen flash.
Geliyorum.
Şu an gold diff'e hemen bakalım. Bir dakika, bu değil. Nerede bu köpek? 4300, tamam. Güzel. Güzel. Moral bozmaya hiç gerek yok. Vallahi şu an ilk kule mi oradaki fight mı derseniz alamet alınmadığı için. Lan dur. Duvar. Aptal duvar.
Geliyorum. Geliyorum. Geliyorum.
Bir tık slow. Bir tık slow. Geliyorum.
Takımından biri katledildi. Takımından biri Bir rakibi katletti. Rakip ikiledi. Rakip
Neden hemen öldünüz ki oğlum? Yani savaşacaksınız diye bir kanun falan mı var? Niye hemen öldünüz? Anlamıyorum sizi ya.
takım vadinin alametini katletti.
Oo, bunu hiç alamam. Takım sıkıntı. Yani benim taşımam lazım bunları. Allah'tan Vayne aldık ya. Vayne güzel. Benlik bir sıkıntı yok oğlum. Adamları arkadan sıkıştırdım. Ama bizimkinler beni beklemedi ki.
Geri çekil.
Madem TF yapmayacaksınız.
Rakip katledildi.
Kardeşim ben yukarıdaki kuleyi alayım. Madem fight yapacaksınız neden girmiyorsunuz ben girdiğimde? Çok saçma. Bence pozisyon hatası yok. Sizce var mı chat? Çok yalnız kaldım aynen. Bu benim hatam değil bence. Lan. Kardeşim şey, zone çok sıkıntı ya.
Rakip durdurulamıyor.
Ziggs ya, az önceki Ziggs. <laughs> Karşıda herhalde az önceki Ziggs.
Ejder ortaya çıktı.
Alev ejderi varken hiç gerek yoktu. Neyse farm yapmaya devam edelim. Maviyi ben alayım vallahi ya baba.
Alt kule saldırı altında.
Hiç kusura bakma. Farmlarsam köpek gibi taşıyabilirim. Herkese tek atmam lazım. Üçlü kuvvet çıkmayacağım bu maç.
Orta kule saldırı altında.
Bir tane daha kritik çıkacağım. Hayalet dansçı falan olabilir ya da statik. Bizimkiler hemen ölüyor ki birader. Ben ne yapayım ki ya? Sal kardeşine. Salmıyor. Aha.
Orta kule saldırı altında. Katletti.
Çok güzel. Satın biraz daha.
Orta kule saldırı altında.
Galio ne yapıyor?
Geliyorum.
Bence alırız lan bu oyunu. Bu oyunu vallahi alırız ya. Kanka sen çık ama çık şu jungle'dan. Ne yapıyorsun? Sen mi taşıyacaksın bu oyunu ya? Lee Sin oynuyorsun dostum. Çık git şuradan ya. Geri düşmüş bir oyunu taşıyacaksa baba APC taşır. Taşıyacaksa top lane taşır. Ama işte jungle taşıyacaksa şöyle olur. Mesela baronu çalarsın, ejderi çalarsın, kritik bir ejderdir. Ha bak böyle taşırsın oyunu. Ama sen geçip de bu adamlara bence damage atamazsın ya öyle.
Geri çek, geri çek, geri çek, geri çek.
Çık çık buradan çık. Burada savaşma.
Nesin girmez inşallah oraya.
Orta kule saldırı altında.
Mid kuleyi açacak eleman.
Kule yıkıldı.
Çok sıkıntı maç ya. Ciddi anlamda çok sıkıntı maç. Bakalım ne olacak, ben de merak <laughs> ediyorum. Çok güzel bir şekilde pozisyon almam lazım. Takımın güzel bir şekilde tanklaması lazım ki ben de damage atayım o sıra. Şu an savaş istemeyelim çünkü adam base'e gitti.
Geri çekil. Orta kule saldırı altında. Takımından biri katledildi.
Ben nasıl damage atacağım ki? Oğlum adamlar gerçekten güzel pick attı ya. Çok güzel zonluyorlar beni. Ulti falan atıyorlar kafama.
Takımından biri katledildi.
Hiçbir şey yapamıyorum ki. Şimdi hayaleti alırsak belki bir tık daha hayatta kalabiliriz. En azından hani kalkan falan sağlarsak. Barona girdiler. Baronu satmasaydık ya. Q at. Tam canını gördük. Ben denemek istiyorum ya. Kaybedecek şu an hiçbir şeyimiz yok.
Rakip takım baronuna
Çalabilirdim belki.
alt kule saldırı altında katledildi. Geliyorum.
Bir kişiyi düşürdüm. Farming ya baba. Daha ejderini satın ya.
Ejder ortaya çıktı. Geri çekil.
Ben farm yapacağım. Alevde çok sıkıntıya düştü. Bir de şuradayken savaştık ya.
Rakip takım ejderi katletti.
Ama ben bir kişiyi kesip öldüm gene. Hani ben sattım falan diyemeyiz ki.
Takımından biri katledildi. Rakibin geri çekil.
Tamam, hayalet geldi. Base'imi bozmaz inşallah. Nice. Ya Singed mesela useless. Görüyorsunuz değil mi? Gragas 2-0-6 bir katkısı var ama bizimkinin hiçbir katkısı yok.
Orta kule saldırı altında.
3 tane asist almış. Ne diyeyim ki? Hiç gerek yok ya.
Alt kule saldırı altında.
Hiç gerek yok ya.
Kule yıkıldı. Rakip ezip geçiyor. Seriye bağladı. Buraya kadar. 2'de 2. Aman vermiyorsun. Takımından biri katledildi.
3'te 3. Durdurulamıyorsun. Geri çekil.
Ölme kanka. Allah aşkına ölme ya.
Geri çekil.
Ben bu oyunu kazanmak istiyorum. Lütfen Allah aşkına ya. Allah'ınız var mı bilmiyorum ama. Neye inanıyorsun? Puta mı tapıyorsun? Neye tapıyorsanız doğru düzgün oynayın ya.
Kule saldırı altında. Kule yıkıldı.
Vallahi kanka ben hak ettiğimi düşünüyorum şu Challenger'ı ama bu sezon daha erişemedik. Allah'ın izniyle ne zaman erişiriz bilmiyorum ama.
İnhibitör kulesi saldırı altında. Rakip katledildi.
Sattı, nice.
Tehlike. Geliyorum. Geliyorum. Geçiyorsun.
Çok iyi. Öyle bir stil yok yani. Bak şu an savaşacağız. Bak geleceksin şuraya. Bak gel lan buraya gel. Köpek misiniz ya? Gel savaşın şu adamlarla, bir engeç başlatın ya.
Kendini aştın.
Tamam şimdi baron. Diyeceğim de adamların engeçleri çok yüksek ya.
Geliyor, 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 geliyorum. Geri çek, geri çekil.
Ne geri çekili, iki kişi kesmişim ya. Kalk. Vallahi çıldırtmayın beni ya. Ha Ziggs'in ultisi de yok. Çaldırmazsın inşallah. Sen baronu al tamam mı? Bak sen baronu al, ben bir şey yapacağım.
Takımın Baron Nashor'u geri çekil. Geri çekil. Geliyorum. Destan yazdı.
GG easy ADC diff. Okay bro.
Destan kadim ejderhaya saldır. Kadim ejderhaya saldır.
Evelynn var ya. Çalmasın o adam.
Takımın kadim ejderhayı katletti.
Çok iyi. Flash'ını aldım. Adam korkuyor benden. Korkacaksın kardeşim. Korkacaksın. Şuradaki kuleyi zorlamamız lazım.
Rakip geliyor, geliyor, geliyorum.
Janna. Bak şu an yanımda dursan benim şu 3 tane köpeğe hiç ihtiyacım olmaz. Ama yanımda senin durman lazım. Peeler sensin kardeşim ya. Oyunu taşıyan adamın yanında durman lazım ya.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Ölebilir. Yakmaya ölmedi mi? Tamam. Onun ultisini de aldık.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Destan.
Yat oğlum aşağı, kule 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 kule. 800, 600, 300, 200. GG. GG kardeşim, yat aşağıya.
Zafer.
Babacım bu video da burada bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz ufaktan böyle bir like atıp abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Çünkü desteklerinize ihtiyacım var. Düşüncelerinizi de yorumlar kısmına belirtirseniz bir o kadar mutlu olurum. Açıklama kısmında da Discord adresim var. Instagram adresi falan da açtım artık. Oradan bana direkt olarak ulaşabilirsiniz. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.